Bu sabah bilgilendirici bir video izledin ve çok beğendin. Daha sonra arkadaş sohbetinde bu bilgiyi arkadaşlarınla paylaşmak istedin ama o an bilgiyi hatırlayamadığını fark ettin. İşte tam o anda sana "Peki bu bilgiyi daha sonra hatırlayacak mısın?" diye sorduklarında bu konudaki hissin bilme hissi olarak adlandırılır. Bilme hissi öğrenilip unutulan bilginin daha sonra hatırlanıp hatırlanamayacağına yönelik bireyde oluşan öznel yargıdır ve öğrenme için önemli bir motivasyon sağlar. Eğer o videoda izlediğin bilginin senin için önemli olduğunu ama onu bir daha hatırlayamayacağını düşünürsen, aynı videoyu tekrar tekrar izleyip öğrenmeni kalıcı hale getirirsin. Sonsuz bilgiyle karşı karşıya geldiğimiz bu internet ve yapay zeka çağında bilme hissimiz bize bizim için önemli olan bilgileri öğrenme konusunda yol göstersin.